Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün e, Diggie ile fit taktiği yapacağız. Amacımız karşı ormancıyı darlamak üzerine olacak. E, baskın alarak başladım. Tank itemi çıkıyorum. Evet, karşı ormancıyı darlamaya başladım. Gördüğünüz gibi tank buralarda olmadığı için rahat bir şekilde darlıyorum. Öncelim, aha çarpıyı atamadı. Şimdi sen naneyi yedin. Arkadaşlar artık oyun boyu Karina düşmüş durumda olacak. Ölmem hiçbir şey ifade etmiyor. Bu oyun bol bol öleceğiz. Ben yine ormancımın peşine gidiyorum. Onun kasılmasını istemiyorum çünkü. Dediğim gibi böyle ormancıyı darlayacağız arkadaşlar sürekli. Bakın yine darlıyorum. Alttan Alucard geliyor. Gördüğünüz gibi gelirken güzel bir <clears throat> ikinci skillimi kullanarak oyundan tekrardan düşürüyoruz. Bu videoyu sonradan çekiyorum. Bazı arkadaşlar demiş ki abi haritada görüyoruz. Sen map hack'sin. Ama sonradan çektiğimiz için görünüyor arkadaşlar. Bol bol bu maç öleceğiz. Sıkıntı yok. İlk iki ölmeden sonra ilk bir iki karşıya öldükçe gold vermiyor. Benim amacım karşı ormancıyı farmdan düşürmek. Rakibi sürekli bana odaklanmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi üç kişi bana odaklı şu an. Takımım da rahat farm yapması. Diggie'de önemli noktalardan bir tanesi ne zaman ölmemeye başlayacaksınız arkadaşlar. İlerleyen safhalarda göreceksiniz. Şu an sürekli görüyorsunuz karşı ormancıda daha fazla öndeyim. Ben istediği kadar öldürsün. Artık gold vermiyorum ona. Benim amacım karşı ormancının kasmaması. Ve görüş de vermiş oluyorum böylelikle üstüne gittikçe. Benim ormancım geliyor. Görüş verdiğim için beş level. Gördüğünüz gibi üç level karşı ormancıyı indirdi.
Böyle güzel bir taktik. Bazen takım arkadaşlarınız Diggie taktiğini bilmeyebilir, sövebilirler. Bu maç anlayışlıydılar, sağ olsunlar, biliyorlardı. Onun için pek sıkıntı olmadı yani. Ben fitim demedi kimse. Şu an gördüğünüz gibi karşı ormancı oyundan düşmüş durumda. üç levelde kaldı. Ben ondan önce dört oldum. Çok güzel. Alucard da bizim ormancı da gerçekten biliyor yani. Görüşü verdiğim için. Zamanlaması falan güzel yani. Burada dünyanın en iyi ultisini attı Gatot. Müthiş bir atlayıştı Yaşar'dan. Ben bizim Yaşar'ın peşine geliyorum tekrardan. Bakalım ormanını çalabilecek miyim yine? Darlamaya devam. Evet. <laughs> Bunu da ben aldım. Beni kessin yani. Ma şey mavi aldıktan sonra geldi. Çok güzel takip ediyor Alucard. Yani gerçekten böyle oyuncuları seviyorum yani. Sizi destekleyen oyuncular gerçekten, oynuyorsanız abi böyle hakkını vererek oynayın. Adam haritayı takip ediyor. Görüşü veriyorum, adam gelip yapışıyor yani. Çok güzel oynuyor şu ana kadar. Ve zaten ilerleyen safhalarda da M V P aldı. <clears throat> Burada yeni bir şey fark ettim. İkinci skillim, yani adamı hareket ettirmeme skillini rakibe kullansanız da hareket etmiyorsa onun base'ini bozamıyormuşsun. Maalesef. Onu görmüş oldum. Yine Alucard çok güzel geldi. Beni tamamladı. Dediğim gibi takım oyunu arkadaşlar. Siz dünyanın en iyi oyuncusu da olsanız takımınız iyi değilse kaybedersiniz yani. Ben yine mekanıma geldim. Bizimkiler fena darladılar. Onun için biraz yardımcı olacağım burada. Ormancıyı bırakıp. Bakalım güzel bir takas daha yapabilir miyiz? Franco'yu indiririz herhalde. İndiriyorduk diye hatırlıyorum. Burada bilerek Karina'yı öldüm. Karşının base'ini bozuyorum. Şu an bitti yani, bu beni sürekli öldürse de sıkıntı yok. Onu base'e kadar kovalayacağım.
Hiç sıkıntı değil, öldürebilirsiniz. Zaten gold vermiyorum. Takım arkadaşlarım çok rahat oynuyor şu an. Yine base'ini bozacağım onun. E, Diggie böyle bir nalet, kanser bir karakter arkadaşlar. Onu base'e kadar kovalarım. Hiç sıkıntı değil. <laughs> Yeter ki base atmasın yani. Hatta beraber bile girebiliriz base'e. Şuraya biraz daha bomba koyayım da karşıyı biraz daha oyalayayım bari. Zaten öleceğiz, zaten öleceğiz. Şu an oyun üstünlüğünü takım çok rahat aldı yani. Görüş de aldı. Alucard yine pozisyon kovalarken mid'e geçti şu an. Ben yine ormancıya baskı full. altı seviye. <laughs> Garibim. Geldi Alucard, çok güzel. Beni tamamladı, karşımda ormanını aldı. Güzel ikili olduk. Burada Franco G G. Şu an dört kişi yine beni kovalıyor. Yani orta sahayı geçemediler arkadaşlar. Yani şu nehrin diğer tarafını çok güzel oluyor Diggie taktiği. Alt seviyelerdeyseniz zaten müthiş. Takım arkadaşlarınız bilmediği için Diggie taktiğini size sövecektir muhtemelen. Onun için de konuşmaları kapatabilirsiniz. İkimiz de yedi seviyeyiz şu an karşı ormancıyla. Takımın tankıyım ben. Sözde. Ve karşı ormancıyla aynı seviyedeyim yani, düşünün. Yine ormancının görüşünü veriyorum ama burada ikide iki atıyordu sanırım. Evet, burada kendi aklında kaplumbağaya girecek. <laughs> Karşı ormancı yine elveda dedi adaya. Geliyorlar yine deli gibi. Yani her şeyi bana atarsanız ölmeye mahkumsunuz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben yine karşı ormancının peşindeyim. Sürekli onu darlamam lazım. Çünkü bu Karina öne geçerse sıkıntı yani. Ne kadar oyalarsam benim için o kadar iyi. Karşıda Popol varmış. Dakika dokuz daha yeni görüyorum. Yine Alucard'dan müthiş bir zamanlama.
V S atıyoruz şimdi Gatot'la. Ben pozisyon arıyorum kendi takım arkadaşıma. Yine yemin yuttu rakip ve G G. Görüş vermeye devam. Karina geliyor. Ne çektim be Karina. <laughs> Oyun boyu Karina hiç sövmedi. Kardeş ne yapıyorsun dedi sadece. O beni kestikçe mutlu oluyordu. Niye bana kill veriyorsun dedi. <laughs> Oyun sonunda göreceksiniz kim daha fazla kasmış. Evet. Franco'dan dünyanın en iyi ultisini de gördünüz. Ultisini de aldık. Yani şu an Moskova olsun, Gusion olsun hiç çok rahat oynadılar diye düşünüyorum yani. Şu an oyunu kestiriyorum ne zaman ölmemem lazım diye. Orası çünkü Diggie taktiğinin en önemli yeri aslında. Kimse bilmiyor ama ölmemen gereken yeri kolluyorum ben sürekli. Yine bana çaldırdı maviyi gördüğünüz gibi. Düşürmeye devam. Yo, çalmamış. Çalamamışım maalesef. Çaldığımı düşündüm bir an ama yine Karina G G. Burada karşıyı darlamaya devam. Yine Gatot'la bizim ormancı kafa kafaya. Gatot da ilginç karakter ya. Aşırı güçlü bana kalırsa yani. Bilen oyuncular gerçekten çok güzel oynuyor. Ee, çabuk erimiyor. Gatot'u da tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Görüş vermeye devam. Artık ölüp ölmemeyi düşünüyorum. Artık oyun kafa kafaya geldi. Burada ormancımız Lord alıyor. Lord'a yaklaştırmamak için görüş veriyorum. Artık tanklık görevimi yapıyorum. Burada Gatot'un ultisini de aldık.
Artık ölmeme üzerine oynuyorum arkadaşlar artık. Yani önemli nokta Diggie'de bu. Ne zaman ölüp ölmeyeceksin. Artık takıma kalmış biraz da. Buraya kadar baskı yedirmedim. Gayet öndeyiz. on beş seviye olmuş ormancımız. Karşı hala on bir, on seviyede. Gördüğünüz gibi on seviye, on seviye. Bizim ormancı on beş seviye oldu. G G. Yine kovalıyoruz. Görüş veriyoruz. Oyun bitti sayılır artık. Güzel bir maçtı. Son çabalar artık. Gücümüzü toplayıp son kez saldırırsak bitiririz. Ben boş durmuyorum. Yine bombaları etrafa koyuyorum. Pozisyon arıyorum. Buraya gelen biri olursa yok etmek için. Evet, takım arkadaşlarım yaklaşıyor. Şimdi Turan taktiği yapabiliriz. Burada Franco önde yakalandı. Ben de ikinci skillimi kullanarak tekrardan çektim. Kuşun önde olduğu için rahat girip çıkabiliyor. Baskımızı arttırıyoruz tekrardan. Yine Gatot'tan müthiş bir ulti. Ben ulti, ultimi kullanarak ultisini absorbe ediyorum. Ormancımız sonda fişi çekiyor ve güzel bir galibiyet alıyoruz arkadaşlar. Diggie taktiğinin mantığını umarım çözmüşsünüzdür. Gördüğünüz <laughs> gibi ben yedi buçuk K kasmışım. Karşı ormancı yedi K. Yani amaç karşı ormancıyı düşürmekti. Başarılı olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz.